Ay geliyorlar. Görüyor musun sen? Öyle karşıdan söylemesi kolay. He. Bizi salıyorsun böyle köpeklerin önüne değil mi?
Ben yırtacak sanıyordum.
Şöyle söyleyeyim, çok ciddi derecede korktuk. Yani bu anı sizlerle paylaşmak istedik. Kurgu falan. Arkadaşlar herkese selamlar. Biz şimdi bir video çekeceğiz. Arkadaşlara geldik ve saat kaç? Bir dakika. Saati söyleyin çocuklar. Saat 10.30 ve 11'e geliyor. Ve dışarıdan köpek sesleri geliyor. Maalesef çocuklar bisikletle geldikleri için biz de bisikletle eve dönmek zorundayız.
Hemen çek. Maalesef.
Maalesef sizin yüzünüzden.
Bizim ne suçumuz?
Ne suçunuz var? Bisikletle gelmeseydiniz biz şu anda arabayla eve dönmüş olacaktık.
Evet, bizim ne suçumuz? Bana ne? Bana ne?
Nasıl sana ne?
Bana bize ne?
Zor olsun diye geldik.
Şimdi biz neden korkuyoruz arkadaşlar? Dışarıdan köpek sesleri geliyor.
Canavarlar var. Kurt var, kurt.
<laughs>
Köpekler seni ısıracak
Yesin seni, yesin. Yesin.
Yesin seni, bizi kaçıyorlar.
Şimdi biz köpeklerden korkuyoruz arkadaşlar.
Bisikletlerimizi alalım. Vallahi ben korkmuyorum.
Bisikletlerinizi alın. Alın hadi bisikletlerinizi.
Biz bisikleti basalım Ayşe teyze, sen arkadan gel.
Sağ salim inşallah evimiz olur diye düşünüyorum.
Bence dönemeyeceğiz ama neyse.
Fatma.
Bence de dönemeyeceğiz. Köpekler
Hayır, sakın sessiz olun. Bismillahirrahmanirrahim.
Köpekler bizi.
Şşş. Ama hakikaten burası çok ıssızmış ya. Hadi Fatma, bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Hadi yürüyün. Şşş, fazla konuşmayın. Köpeklerden tırsıyorum. Tırsıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi.
Elçin dikkat edin. Köpekler saldırısına uğramayın.
Ha, ev sahibi de bize köpekler saldırıyor. Bizi teselli ediyor. Bak şimdi ev sahibi. Bak bak, görüyor musun sen? Öyle karşıdan söylemesi kolay. He. Bizi salıyorsun böyle köpeklerin önüne değil mi?
Arkadan gidelim.
Hadi gelin şuradan.
Arkadan, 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 arkadan.
Hadi hadi hadi.
Arkada köpek yoktur.
Hadi inşallah, hadi çocuklar.
Hadi gidelim. Bir bakıyoruz arkada 15 tane ve bir çocuklu aile var.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Çok yavaş olun çocuklar, tamam mı? Fatma, seni pek tırsmış görüyorum arkadaşı.
Bismillah. Evet, biraz korktum. Çocuklar bizim yanımızdan ayrılmayın.
Çocuklar, şşt. Eymen.
Hiç hızlı gitmiyoruz.
Bak bana bak.
Rahat hızlı gitme.
Biz gelmeseydik siz yalnız başınıza nasıl? Al gel bisikletleri bırakacak. Yine her halükarda mı bırakacaktık? Çocuklar, şşt. Bana bak.
Eymen şakası yok oğlum.
Eymen, bak ben çok ciddiyim. Bak çok ciddiyim, yanımızdan ayrılmayın.
Şakası yok bu işin bak. Oyun değil, video değil bu.
Gerçekten video çekiyoruz ama gerçekten korkuyoruz. Duydunuz mu?
Vallahi ben de korkmaya
Bak peşinize düşer saldırırlar.
Aynen. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi arkadaşlar.
korkuyorum ben ya.
Eymen ben açayım yavrum. Dur Eymen dur canım.
Biz şimdi çıkıyoruz.
Bucik.
Bismillahirrahmanirrahim. Gerçekten.
Lan kapan.
Şöyle bir bakalım mı? İster misiniz? Durun çocuklar, durun.
Ya biz bir önden bakalım da.
Bir bakalım, durun, çıkmayın.
Ay bir var Rose'cim.
Arkadaşlar. Şşt, Eymen. Bak bunun şakası yok diyorum.
Ben yapmıyorum.
Bir şey yok, gel.
Hadi gelin temiz.
Hadi.
Burada.
Hadi temiz. Buradan nereden gidiyoruz?
Karanlıkta.
Kız buradan mı gidiyoruz, emin misin?
Evet.
Ay burası çok ıssız.
Harbiden buradan gidiyoruz doğru.
Şaka mısın? Buradan geldik.
Yavaş Eymen. Yanımızdan ayrılmayın. Bak
Ben korkuyorum.
Sen böyle mi gideceksin?
kalabalık olursak güçlü görülürüz.
Bak Medine Camii'ni bir takip edeceğim.
Eymen.
Medine Camii'ne kadar yürüyoruz.
Büyük kal.
Çocuklar Medine Camii'ne kadar gidip ana caddeye gidiyoruz.
Karşıda Medine Camisi çocuk arkadaşlar.
Ay ben korkmadım değil lan. Ya ışık da yok yanımızda.
Eymen yavaş.
Evet. Nasıl göreceğiz? Evet, ışık yok.
Arkadaşlar.
Işık yok.
Vallahi. Şşt, Eymen. Tamam.
İnşaat var her yer ya.
Arkadaşlar bakın şöyle.
Her yer inşaat.
Her yer inşaat ve ıssız.
En azından bende biraz ışık varmış da kendekte.
Çok korkuyorum. Ayşe arıyor bizi.
Köpek gibi gözleriniz olsun.
Dur, Ayşe arıyor.
Benim yanımda durun.
Ay ben de.
Benim.
Arkadaşlar yürüyün yürüyün.
Medine Camii'ne kadar gideceğiz çocuklar.
Hadi ya.
İleride bir
Bismillah.
Yemin ediyorum o
şey var ama köpek mi bilmiyorum.
Köpek o herhalde. Gel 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 Eymen. Gelin buraya, köpek o. Gelin.
vallahi köpek.
Köpek gelin.
Gelin gelin.
Gelin gelin gel buraya. Gel Fatma gel.
Yatıyor yatıyor köpek köpek köpek.
Fatma orası çok.
Ya bir şey olmaz ya.
Bir ışık yaksana.
Ha?
Işık yakın.
Bir şey olmaz, gidelim.
Köpek köpek.
Bacım nereye gidiyorsun? Çok karanlık orası.
Köpek köpek.
İyi de ne yapacağız?
Harbiden. Yatıyor yatıyor orada yorulmuş.
Kuzum biraz bak biraz yoldan gidelim. Oralar çok ıssız. Yolu uzatalım gerekirse.
Yavrum asıl orada var diyor ya. Asıl orada var diyor.
Hayır oradan gitmeyeceğiz. Buradan gidelim.
Oraya ışık tutsanız da bir belki yoktur orada.
Evet.
Ne bu?
Arkadaşlar aklımız çıktı.
Yatıyor gibi.
Of.
Köpek sandık da.
Aa, çok korkuyorum.
Eymen yanımdan ayrılma annem.
Hayır hayır bir şey yok. O taşmış.
Ortamızdan geç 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 geç.
Erkek sen bizi korkuttun köpek var diye.
Ama köpek olabilir çocuklar.
Tamam şuradan ana caddeye çıktığımızda bir şey olmayacak işte.
İnşallah.
Ben korkuyorum ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam korkmayın çocuklar hadi.
Vallahi eve gidip o çekmek bak güçlü.
Güçlü olacaksın.
Allah korusun.
Şuradan sağa dönün. Sağa dönün çocuklar, sonra dümdüz gideceğiz.
Sağ dön.
Yazı yazdırmayın.
Birazcık ana caddeye çıkacağız sonra.
Hayır orası.
Eymen fazla hızlı dönmeyin.
Hızlı gitme Tahacığım. Heh, bak şurası ana cadde.
Hızlı gitme.
Ondan sonrası da kolay.
Hah.
Şurayı bir atlatsak.
Aynen.
Tamam. Her şey yolunda.
Haydi.
Devam edin hadi.
Hadi devam edin.
Aynen.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi.
Tamam. Sıkıntıyı atlatmış sayılırız bence.
Allah'ım. Ha. Ha tamam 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 çocuklar tamam.
Çok şükür.
Otobüs motobüs var, hareketlilik var. Bir çığlığımıza gelen olur herhalde.
Gel gelin.
Allah Eymen şunu yapma.
Ay aman Eymen lütfen. Lütfen Eymen.
Eymen.
Gerçekten kaygılanıyorum.
Gerçek yapma annem. Yapma.
Eren lütfen. Eren. Eren.
Ay çok şükür bu kadar geldik ya.
Ya korkuyorsunuz çok ya.
Değil mi? <laughs> Sen korkmadın sanki.
Ben gideyim diyorum göndermiyorsunuz.
<laughs> Ay gönderemem ben seni oraya.
Eren bekle.
Seni kolay mı buldum bacım ben? Isırırlarsa seni Allah muhafaza.
Hiçbir şey olmaz.
Hadi gel.
Hadi Taha.
Gelin çocuklar. Evet orası biraz kaygılıydı.
Taha hadi.
Şuradan ana caddeye geldik. Sıkıntı yok bundan sonra. Şuradan karşıya geçelim. Şuradan çocuklarım, canlarım.
Hah.
Geçin karşıya.
Böyle gidelim. Böyle gidelim ama böyle gidelim.
Ha, böyle gideceğiz, böyle gideceğiz.
Aynen.
Aşağı. Köpek görme. Aşağı.
Oralar hiç gerek yok.
Oralar sıkıntı aşağı aşağı.
Aynen aynen böyle çok güzel.
Yani bak baba şu
Tamam, mis gibi.
Süpersiniz.
altına sola bak sola. Sola bak sola.
Aynen.
Tamam bir şey yok. Sıkıntı yok.
Ne var orada? Ay, ay kız lan.
Tamam.
Hah, köpek gördük arkadaşlar.
Oğlum şöyle geç.
Köpekler geldik ama inşallah bizi Eymen yürü.
Maymun herhalde. İki tane yatıyor.
Saçmalama. Şurada iki tane köpek yatıyor. Buralarda çok fazla köpek var. Allah'tan saldırmadılar bize. Haydi.
Ay yani arkadaşlar gerçekten şöyle söyleyeyim, çok ciddi derecede korktuk.
Erkek ben yırtacak biliyordum.
Yani bu anı sizlerle paylaşmak istedik. Kurgu falan değil. Gerçekten şu anda gece saat kaç Fatma bakayım. Telefonumdan da saatimden 11'e gelmek üzere.
Saat 11'e gelmek üzere.
Şöyle göstereyim mi?
3 dakika kalmış.
Arkadaşlarımız inan saati göstermek istiyorum. Evet.
Saat 11'e 57 geçiyor yavrum.
22.41, 11'e gelmiş. Ay.
Yaklaşmayalım, yaklaşmayalım.
Ya arkadaş, çocuklar köpek mi var? Allah'ım köpekler geliyor, kaçın. Fatma kaç. Kaçın çocuklar, kaçın. Kaçın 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 kaçın. Ay geliyorlar. Arkadaşlar ucuz yırttık. Bir sürü köpekti. Kaçtık ama Allah'tan peşimizden çok fazla kovalamadılar. Ucuz yırttık sanki ha.
Ben köpek ezeceğim. Ben de ezeceğim.
Ay. Ay gerçekten çok atraksiyonlu oldu ha. Çok korktuk.
Çok inandım.
Camiye gidelim de namaz kılalım. Takla.
Camiye gidin namaz kılın bence de.
Evet, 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 evet.
Camiyi gösterelim.
Evet. Eymenlerin, Erenlerin gittikleri cami Medine Camisi arkadaşlar.
Canım hayranlarıma.
<laughs> Ay şuradan mı gitsek ki biz ya? Eymen. Biz şuradan gidelim anneciğim ya. Orası daha az risksiz gibi ha.
Şey diyeceğim, orada da köpek var ama.
Ya deme ya.
Onlar içinde yatıyormuş. Ahmet dedi bana da.
Evet yatıyor.
Onların içinde yatıyorlarmış, çıkıyorlarmış.
Evet yatıyor, çıkıyorlar.
Öyle dediler. Bana.
Karşıdan da var. O zaman da parkta da var.
Aa, buradan gidin ya direkt, bir şey olmaz.
Of.
Sanki burası daha iyi gibi artık.
Neresi?
Ama anne şunların içinde yatıyorlar bak.
Neyin içinde?
Ama bak şimdi kadın rahatça geçti, hiç saldırmadılar.
Bence orada bir şey yok.
Eymen.
Tamam geçin o zaman.
Eymen. Anneciğim. Arkadaşlarına bir veda et istersen, biz buradan besmele çekerek gidelim.
Hadi görüşürüz güzel hayranlarım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ama sahte hayranlarım.
Hadi kendinize dikkat edin, olur mu?
Tamam siz de dikkat edin.
Bize dua edin, siz de bize dua edin.
Haydi bismillah. Ama kutu köpeklere dikkat edin.
Bismillah.
Neyli köpekleri?
Kutuyu köpek sandım.
Aman Allah korusun. Eymen dur. Geç anneciğim. Bismillahirrahmanirrahim. Dur anneciğim, şurada bak köpekli kadın var. Bir şey olsaydı herhalde şu kızına olurdu. Hadi Eymen dur, yardım edeyim sana, geç.
Anne. Sen geç istiyorsan şuradan hemen. Hemen geç.
Dur annem. Hadi geç, çabuk ol. Dur dur dur.
Bekleyin ya 2 dakika. Allah korusun ya Rabbim. Geçin. Eymen şuradan geç hızlı hızlı anne. Şuradan geçelim biz hemen.
Hemen kaldırımdan gidelim.
Evet anneciğim, Allah korusun.
Şu bir de burada şey olmuştu arkadaşlar, yangın.
Evet bugün yangın çıktı arkadaşlar.
Orayı da gösterelim.
Şurası bakar mısınız? Karalık var. Oraya kadar ilerledi bugün. Hatta Eskişehir Haber'de de seyredebilirsiniz. Burada çok ciddi yangın çıktı bugün.
Nerede?
Ah, çok korktuk ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Nerede ki?
Yok yok bir şey yok annem. Ne arıyorsun?
Neresi yanmış?
Şurası annem, görmedin mi bak?
Neresi?
Şu demir şeyler. Hadi Eymen biraz hızlı.
Neresi? Göster.
Eymen hadi hızlı. Hızlı.
Nereye?
Eymen hızlı. Gecenin bir yarısı dışarı çıktık. Allah'ım ya ne işimiz var bizim sokakta. Hadi.
Ne yapar anne?
Hadi. Oh geldik evimize, yürü hızlı hızlı. Hadi. Arkadaşlar biz evimize geldik. Ay çok korktuk ya. Vallahi çok korktum ha.
Ben çok korkuyorum.
Şimdi mi?
Bu köpek çıktı.
Ha?
Eve geldik. Ne?
Çıkmaz çık.
Arkadaşlar. Üç harfliler de dolaşıyor burada.
Tövbe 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 Eymen. İsmini anma. Hadi gidelim.
Caminin okunmadığı zamanlarda üç harfliler etrafta dolaşır. O yüzden siz hemen yani en fazla saat 9'da eve gidin.
Ay. Evet. Evet arkadaşlar evimize geldik çok şükür. Hayırlısına girelim de Eymen. Ha? Vallahi aklımız çıktı ha. Çok korktuk. Ay.
Benim olmasa ne yapacak?
Aklımız çıktı. Ay. Oh, çok şükür. Eymen gel. Hadi gel. Bitirelim videomuzu, şu kapıyı da kapatalım güzelce. Arkadaşlar. Bir gerilim videosunun daha sonuna geldik.
Ah.
Gerçekten burada hiçbir kurgu yoktu. Gerçekten çok korktuk. Kendinize çok dikkat edin.
Görüşürüz.
Kanalımıza, videolarımıza like atmayı unutmayın.
Abone olup videomuzu like atmayı unutmuyoruz.
Çok güzel videolar gelecek. Hoşçakalın.
Bay bay arkadaşlar.